Şimdi, şimdi kurt kız ve dobişkolar. Kurt kız anneleri, yavruları dobişkolar. Hadi bakalım kurt kız gel. Gel kurt kız. Hadi bakalım dobişkolar. Dobişkolara. Dobişkolara kuru mama vereceğiz şimdi ilk baş. Dobişkolar. Dobişkolar. Dobişkolar, siz çok meşhursunuz. Çok meşhursunuz dobişkolar. Bakın. Bunlar dobişkolar. Biliyorlar dobişkolar. Tebessüm kız. Tebessüm kız da burada. Tebessüm kız. Dobişkolar. Acıktınız mı kızım? Acıktınız mı kızım? Tamam. Tamam. Hadi. Yara olan selfieci kız. Tebessüm kız. Bakın selfieci kız. Hadi. Selfieci kız da burada. Dobişkolar. Yara, yara kız. Tebessüm kız. Ee, bu da tombiş kız. Tombiş kız. Hadi bakalım. Hadi dobişkolar. Hadi güzel güzel mamalar. Hadi dobişkolar. Hadi. Hadi. Hoppa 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 hoppa. Hop hop acıkmışlar çok. Dur dur dur. Dur tombiş kız dur. Oy. Oy dobişkolar. Aferin dobişkolarımı. Güzel güzel yiyin. Şşt. Aferin. Aferin. İyice yiyin.